Bugün Ayvalık Söğüşçüm Kebap Çiğ Köfte'deyiz. Burası e, Ayvalık'ta gece üçe dörde kadar çok yoğun bir şekilde çalışan, şu an gündüz saati kimse yok. Hani kimse olmamasına rağmen bile üç masa dolu. E, tabii üst kattakiler baca izni vermemişler. Onlar da bacayı gördüğünüz gibi filtre edip buradan uzattık. E, burası bir yıla yaklaştı aşağı yukarı. Şimdi yavaş yavaş içeri doğru girelim bakalım. Makinamız burada. İçeriden e, mangaldan gelen duman buradan filtre ediliyor. Burada bir sehpanın üzerine kurulmuş. Dört ayaklı bir sehpanın. Alttan yağ tahliyeleri çıkıyor. Yağlar e, bu çöp kovasının içine doluyor. Oradan da yukarıdan çıkış var. Tezgahımız gördüğünüz gibi kokoreçler, uykuluklar, sakatatlar, kebap, Adana, sucuk, köfte. Şimdi ocağa bakalım.
Kartal, Kartal iyiymiş yani. Evdekiler göstermiyor. Yıldızı var adamın. Yıldız da
Teşekkür ederim. Sağ olun.
yayla mayla gidiyor.